Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir süredir videolara ara vermek zorunda kalmıştım ama tekrar karşınızdayım. Tam gaz devam edeceğiz beraber. Bugün sizlerle oran ve orantı problemleriyle başlayacağız. Ne öğreneceğiz peki bugün? Oran ve orantı derken doğru orantı ve ters orantı kavramlarını gerçek hayatta nasıl karşımıza çıktığını ilk önce biraz konuşacağız. Daha sonra bununla ilgili karşımıza çıkan problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Evet, şimdi ilk olarak konuşmamız gereken şey doğru orantı. Doğru orantı dediğimiz şey bizim bir çokluk artarken ondan etkilenen farklı bir çokluğun da artması. Ya buna gerçek hayatta nasıl örnek verebiliriz? Şimdi diyelim ki ben öğrenciyim. Benim görevim ne? Benim yaptığım iş ne aslında? Soru çözmek, değil mi? Yani çok basit düşünüyorum, tamam mı? Diğer etkenleri karıştırmıyorum. Benim yapmam gereken şey soru çözmek. Eğer ben çalıştığım süreyi arttırırsam benim çözdüğüm soru sayısı da ne olur? Artar. Yine aynı şekilde ben bunu azaltırsam, daha az çalışırsam daha az soru çözerim. Ya da bir ürün satın aldığım zaman ürünün miktarı artarsa ödeyeceğim fiyat da onunla orantılı olarak ne olur? Artar. Artmasını beklerim. Yani biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa biz bu çokluklara doğru orantılı çokluklar diyeceğiz. Doğru orantıda içler dışlar çarpımıyla çözüme ulaşacağız. Şimdi örnek üzerinden gidelim. Eşit miktarda iş yapabilen 4 işçi bir günde 12 çift ayakkabı üretirse bu işçilerden 3'ü aynı sürede kaç çift ayakkabı üretir demiş. Şimdi 4 işçim var. Aynı birimleri aynı alt alta yazmaya özen göstermemiz gerekiyor. 4 işçinin yaptığı iş ne? 12 ayakkabı üretmek, değil mi? 12 ayakkabı. 3'ü aynı sürede kaç çift ayakkabı üretir? Bu sefer işçi sayım 3. Dedim ki kaç çift ayakkabı üretir? Ne dedik? Doğru orantıları çözerken içler dışlar çarpımı yapıyoruz. O zaman 4 çarpı x dedim eşittir 3 çarpı 12 36. X buradan nedir? 9'dur. Fark ettiyseniz ne oldu? 4 işçi 12 çift ayakkabı üretiyorsa 3 işçi 9 ayakkabı üretir dedim. Yani ürettiği iş azalmış oldu. Tabii ki soruları çözerken onun ters mi doğru orantı mı olduğunu belirlemek her şeyden önce önemli. Şimdi A ile B sayıları doğru orantılıdır demiş. A 6 iken B 4 ise B 24 iken A'nın değerini bulunuz. Eğer iki ifade x, y sayıları birbiriyle doğru orantılıysa biz bunları bölüm olarak ifade ederiz gençler. Yani A ile B doğru orantılıysa A bölü B'nin sabit bir K orantısına eşit olmasını beklerim. Dolayısıyla A 6 iken 6 bölü B'miz 4 oluyormuş. Bana demiş ki eğer A 24 olsaydı B 24 olsaydı A ne olurdu demiş. Şöyle A'yı bilmiyorum. B'nin 24 olduğunu söyledim. Ben burada yine bunu nasıl çözeceğim? İçler dışlarla Hemen sonuca ulaşıyorum. 4A eşittir 6 çarpı 24 dedim. Çarpmak yerine böyle sadeleştirmeyi tercih ediyorum. 4'e böldüm 6. A buradan 36 dedim. 2A artı 1 sayısı ile B artı 3 sayısı doğru orantılıdır. Yine aynı soru tipi. O zaman dedim ki 2A artı 1 bölü B artı 3 olarak yazabilirim. Hocam B artı 3 bölü 2 artı 1 olarak yazamaz mıyım? Yazabilirsin. Önemli olan sırasını koruman. A 7 iken A'ya 7 verirsem 7 kere 2 14, 15 bölü B artı 3. B neymiş? 2 oluyormuş. 5. Demek ki bu ifadenin kime eşit olması gerekiyor? 3'e. 3 dediğim şey benim burada orantı sabitim. Şimdi bu sefer demiş ki B 8 için A kaç olur? Tamam, A'yı soruyor ama 2A artı 1 olarak tekrar yazıyorum. Bunu koruyorum. B yerine bu sefer 8 yazdım. 8 3 daha 11. Ve bunun kime eşit olmasını istiyorum tekrar? 3'e eşit olmasını istiyorum. 3'ün altında gizli bir birim olduğunu söyledim. Hemen içler dışlar yaptım. 2 artı 1 eşittir 33. 2A eşittir 1'i karşıya attım. 32. A buradan 16 geldi. Mehmet Bey 8, 14 ve 18 yaşındaki 3 çocuğuna 400 lirayı çocukların yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde nasıl paylaştırabilir? Şimdi bu tarz sorularda eğer çocukların yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaşıyorsam 8 yaşındaki çocuğun 8K, 14 yaşındaki çocuğun 14K yani 14'ün bir katı artı 18 yaşındaki çocuğun 18K olarak para alacağını söyleyebilirim. Buradaki K dediğim şey gerçekten bunların bir katı. Bunların toplamının kaç liraya eşit olmasını istiyorum? 400 liraya eşit olmasını istiyorum. Bunları toplarsam 22, 30. Doğru mu hesapladım? 30. Hayır, 40. Yanlış hesapladım. 40K eşittir 400. Buradan K'nın 10 olduğunu buldum. Ve dedi ki bana nasıl paylaştırıyorum? Küçük çocuk o zaman ne kadar alıyor? 80 lira. Hemen yazalım. Ortanca çocuk 140, büyük çocuk 180 TL alıyor şeklinde paylaştırdım. Bir üçgenin dış açılarının ölçüleri 3, 4, 5 sayıları ile orantılı olduğuna göre eğer soruda bana doğru orantı değil de sadece orantılı diyorsa ben burada yine neyi anlayacağım? Bunların doğru orantılı olduğunu anlayacağım. Yani benim dış açı ölçülerim 3K, 4K ve 5K şeklinde konuşacağım. Gençler burada bana dış açıları demiş. O yüzden şöyle hemen üçgende görselleştirelim. Burası 3'ün bir katı, burası 4'ün bir katı, Burası da 5'in bir katı. Bu üçgenin en küçük iç açısının ölçüsünü bulunuz. Bütün çokgenlerin üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen fark etmez. Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı her zaman 360'tır. Dolayısıyla ben dış açıların toplamını 360'a eşitliyorum. 5, 4, 9, 3 daha 12K eşittir 360. Her tarafı 12'ye böldüm. K buradan 30 geldi. K 30 sa benim buradaki açım 90, buradaki 150, buradaki de 120'dir. Şimdi benden iç açısını istiyor. Küçük iç açıyı istiyor. Dolayısıyla iç açılara geçiş yapacağım. Bir dış açıyla bir iç açının toplamı her zaman 180. Dolayısıyla burası da 90. Burası 120 ise burası 60. Burası 150 ise burası 30. Benim en küçük iç açımın ölçüsü o zaman burada kaç derece diyeceğim? 30 derece. Bu kadar. Şimdi ters orantı ile ilgili konuşacak olursak, ters orantıda da bir çokluk artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa böyle çokluklar ters orantılıdır. Mesela ne olabilir? Bir iş yapan işçiler düşünelim. Yani mesela inşaat düşünelim. Benim bir evi inşa eden işçi sayım artarsa o işin bitme süresi ne olur? Kısalır değil mi? Yani ben ne diyorum? Eğer daha fazla kişi çalışırsa bu iş daha kısa sürede biter. Dolayısıyla yapılan bir işi süresiyle onu yapan kişi sayısı ya da kapasitesi artarsa bunlar arasında ters bir orantı vardır diyeceğim. Ters orantıda doğru orantının aksine biz çokluklarda düz çarpım yapacağız. Yani yine aynı şekilde aynı çoklukları alt alta yazdıktan sonra bunları karşılıklı çarpacağız. Hemen bakalım. Tabii ki de önce benim bunun ters mi doğru mu olduğunu belirlemem lazım. Şu anda ters olduğunu bilerek çözeceğim ama soruda bunu sizin düşünmeniz gerekiyor, tamam mı? Hani acaba artarken azalıyor mu yoksa ikisi de artıyor mu diye düşünmeniz gerekecek. Özdeş olan 25 güneş panelinin 12 günde ürettiği elektriği aynı şartlarda 100 adet güneş panelinin kaç günde üretebileceğini bulunuz. Şimdi soru karşıma geldi. Ben şunu düşünüyorum. Güneş paneli sayımı artarsa ben bunu daha hızlı mı üretirim, daha mı yavaş üretirim? Tabii ki de daha hızlı üretirim. O zaman bunlar arasında nasıl bir orantı var? Ters bir orantı. 25 güneş paneli 12 gün diye yazdım. Bu sefer paneli 100'e çıkardım. X günde bitiriyor dedim. Nasıl çarpım yapacağım? Ters orantı olduklarını belirlediğim için düz çarpım yapacağım. 100 çarpı x eşittir 25 çarpı 12. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4. 4x eşittir 12, x eşittir 3. Bakın 25 güneş panelinin 12 günde ürettiği elektriği 100 güneş paneli 3 günde üretiyormuş.
X ile Y sayıları ters orantılıdır. X 6 iken Y 8 ise Y 12 için X değerini bulunuz. Bir önceki soru tipimize çok benziyor doğru orantıdaki. Oradaki farkımız ne bizim burada? Doğru orantıda X bölü Y olarak ifade ediyorken bunlar ters orantılı olduğu için ben X çarpı Y olarak ters orantılıyı ifade etmeliyim. X 6 iken Y 8 oluyormuş. O zaman 6 çarpı 8'den benim K sabitim kime eşit olmalı? 48'e eşit olmalı. Y 12 iken o zaman x'im kaç olmalı ki benim sonucum yine 48 olsun diyorum. Buradan x sayısını 4 olarak buluyorum. Yine bakalım. 2x artı 1 sayısı y bölü 3 ile ters orantılıdır. O zaman hemen dedim ki bunlar çarpım olarak yazılmalı. Çarpı y bölü 3. X 2 iken y 6 oluyormuş. Hemen yerleştirdim. X yerine 2 verdim. 2 kere 2 4, 1 daha 5 çarpı y 6, 6 bölü 3'ten 2 eşittir 10. Demek ki benim bu orantı sabitim 10. X 4 iken y kaç olur bakalım. X yerine 4 verdim bu sefer. Hemen şöyle rengini de değiştirelim. X 4 iken 4 kere 2 8, 8 bir daha 9. Yani 9 çarpı y bölü 3 eşittir 10 geldi. 3'ü karşıya atalım. 9 çarpı y eşittir 30. Y eşittir 30 bölü 9. Her tarafı 9'a böldüm. Tabii ki bunu böyle bırakmayacağım. Sadeleştiriyorum. 3'e böldüm 10, 3'e böldüm 3 olarak cevabımı buldum. 111 tane bilye 4, 5 ve 6 yaşlarındaki 3 kardeşe yaşlarıyla ters orantılı olacak şekilde paylaştırılmak isteniyor. Her bir kardeşe kaçar tane bilye düştüğünü bulunuz. Hemen hatırlıyorum, doğru orantıda ne yapıyordum? 4K, 5K, 6K yapıyordum. Bu sefer ne yapacağım? Benim bir K sabitim var ve sırasıyla yaşlarına böleceğim. Diyeceğim ki bu sefer K bölü 4 artı K bölü 5 artı K bölü 6 eşittir 111. Yapacağım işlem bu. Şimdi bunların paydasını eşitleyelim. Kaçta eşitleyebiliriz? 60'da eşitleyebiliriz. 60 yapalım bunları. Bunu 15 ile genişlettim. Bunu 12, bunu da 10. 15K artı 12K artı 10K bölü 60 eşittir 111. Şimdi bir şeyleri sadeleştireceğiz yine, bakalım.
27, 37. 37K bölü 66 eşittir 111. Muhtemelen 111 37'nin bir katı. Kaç katı diye düşünüyorum. 3 katı. Tam 3 katı. 37'ye böldüm. 37'ye böldüm. 3. Şimdi K bölü 66 3 ise K da 3 çarpı 66'dır. Bu da 198 yapar. Her kardeşe kaç tane bilye düştüğünü bulmak için ne yapacağım? Sırasıyla 4'e, 5'e ve 6'ya böleceğim. Şimdi 5'e bölünmediği için bir yerde hata yapmış olmam lazım. Şöyle bir göz atacağım. 12, 10, 27, 37. Yok, herhangi bir sorun yok gibi. 18, 198. Yani şu an bir hata göremedim. Eğer siz görüyorsanız yine uyarırsınız. Bazen kafadan işlem yapınca hatalar olabiliyor. Ama yapacağımız şey tam olarak bu. Yani bilye sayısını bulduktan sonra çocukların yaşlarıyla orantılı olarak bölmek. Ceren bir yolu saatte 80 km hız yapan A otobüsü ile 6 saatte gidiyor. Aynı yolu B otobüsü ile 8 saatte döndüğüne göre B otobüsünün dönüşteki hızının kaç kilometre olduğunu bulunuz. Şimdi bir yolum var. Ben 80 kilometre hız ile kaç saatte gidiyorum? 6 saatte gidiyorum. Yolum aynı. Aynı yolu B otobüsü ile 8 saatte dönüyorum. Hızım kaç olmalı? Şimdi şunu düşünüyorum. 6 saatte gidiyorum ama 8 saatte dönüyorum. Demek ki benim daha yavaş olmam lazım. Yani sürem artmış ama hızım ne olmuş? Düşmüş olmalı. Bunun için bunlar arasında nasıl bir orantı var dedim? Ters bir orantı var dedim. 80 çarpı 6 eşittir 8 çarpı soru işareti. 8'e böldüm, 8'e böldüm. 10 çarpı 6, 60 kilometre hız olmalıdır dedim. Yanlışlıkla soruyu geçtim. Geri de alamıyorum ama neyse. Çark soruları, yani şu anda açamayacağım, tekrar geri dönmek zor. Ama çark soruları her zaman ters orantılıdır. Bununla ilgili ben ayrı bir soru videosu tekrar çekerim. Bu arada sanırım vardı. Yani ortaokul düzeyinde bir soruydu ama tamamen mantığı aynı. Zaten biliyorsunuz bunlar ortaokul konularının devamları aslında. Yani benim bir short videomda dişli soruları vardı. Bir göz atın isterseniz. Ama dişli soruları, çark soruları birbirine geçirmiş sorularda her zaman ters orantı kullanacağız. Neden? Onu da bir konuşalım. Yani şu anda açamıyorum ama Küçük diş ile büyük diş birbiriyle döndüğü zaman ya da küçük tekerlek büyük tekerlek birlikte döndüğü zaman arabada onlar da küçük olan büyüğü yakalamak için daha fazla tur atmalı. Yani benim yarıçapım küçüldükçe, çevrem küçüldükçe attığım tur sayısı ne oluyor? Artıyor. Dolayısıyla benim attığım tur sayısı çevremle ve yarıçapımla ters orantılıdır diyeceğim. Şimdi bir diğer örnek sorulardan, yani çok karşımıza çıkan soru tiplerinden izci soruları, yemek soruları. Bir izci kampında 24 kişiye 60 gün yetecek kadar yiyecek vardır. 12 gün sonra kamptan 8 kişi ayrılırsa kalan yiyecekler kalan izcilere kaç gün yeter? Şimdi gençler 24 kişiye 60 gün kadar yetecek yiyecek varsa bunların ters orantı olduğunu nasıl anlıyorum? Bu kişiyle yemek süresinin. Ben daha çok kişi olursam bu yemek bana daha kısa sürede biter. Yani daha kısa süre götürebilir. Konuşamadım. Ama anladınız bence demek istediğimi. Benim kişi sayımın azalması o yemeğin bana daha uzun süre yeteceği anlamına gelir. Dolayısıyla ben burada ilk önce şunu düşünüyorum. En başta 24 kişiye 60 gün yetecek kadar yiyecek varsa benim toplam yiyecek miktarım gibi düşünebilirim. 144. Yani bu bulduğum 144 aslında benim yemek kapasitem gibi düşün, tamam mı? 12 gün sonra kamptan 8 kişi ayrılıyor. Ben 12 gün boyunca yemek yemiyor muyum? Bu 8 kişi ayrılana kadar tüketmiyor mu yiyecekleri? Tüketiyor. 12 gün boyunca yani bu 24 kişi 12 günlük bir yemek tüketiyor, tamam mı? Bunu da hesaplarsak şurada yapalım. 24 çarpı 12 4, 2, 288. Şöyle silelim. Bakın başlangıçta 144'lük bir yemeğim vardı. Ne 144'ü? Arkadaşlar 1440, sıfır unutmuşsunuz hocam demiyorsunuz hiç. Tamam, 1440'lık bir yiyeceğim vardı. Ben 288'ini tükettim 12 gün boyunca. Tamam mı? O zaman benim ne kadar yemeğim kaldı? Hemen onu bulalım. 288'i çıkardım. 5 çıkaramıyorum. Gerçekten çıkaramıyorum şu an. 5, 13, 1152. 1152 kadar bir yiyecek benim elimde kaldı. Kaç kişi ayrıldı? 8 kişi gitti. Artık 24 kişiden 8 kişi giderse geriye 16 kişi kalır. Bana diyor ki kalan yiyecekler kalan izcilere kaç gün yeter? Yani benden istediği şey 1152'nin 16 kişiye ne kadar gün yeteceği. Allah'ım çok zor sayılarla işlem yapıyorum şu an. <laughs> 115 içinde 16 kaç kere var? Hemen düşünelim.
7, 7 diyebiliriz sanki. Evet, tam 7 kere var. 6 kere 7 42, elde var 4, 112. Çıkardım. 32. Çok güzel. 16 çarpı 2 32. Kalanım 0. Yani kaç gün boyunca yetecek artık? 72 gün boyunca yetecek. Evet gençler, oran orantı sorularında tekrar ediyorum. Benim için önemli olan ilk olarak doğru orantı mı olduğu, ters orantı mı olduğunu belirlemek. Daha sonra bir diğer kritik şeyim aynı şeyleri alt alta yazmak. Yani gün 12 günü ben sağ tarafa yazıyorsam aşağıda da günü sağ tarafa yazmalıyım. Eğer bunlara uyarsanız, düz çarpım, ters çarpım, içler dışlar, bunlara uyarsanız gayet keyifli bir konu. Bir sonraki problem videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.